Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine tekrar hoş geldiniz. Şimdi ben bundan çiçekte daha önceki videomda çekmiştim. Yani %50'si açıktı buranın. O yüzden atmaktan vazgeçtim. Daha sonra atarım dedim. Baktım, takip ettim. Güve falan da olmayınca atmadım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz güvenin 3 dönemi vardı. Bunun birisi filiz dönemi. Bunları videolarımda anlattım. Tekrar anlatmak istemiyorum. Şu anki şeyi anlatmak istiyorum. Çiçek nesli ve meyve nesli arkadaşlar. Şimdi meyve neslinde şöyle bir şey var. Arkadaşlar şunda yanılıyorlar. İlla ki arkadaşlar yani meyvenin saçma büyüklüğünde olması gerekmiyor. Ben dün gezdim, tarlayı gezdim, zeytinliği gezdim. Baktım güvenin şeylerini gördüm, belirtilerini gördüm. Bugün hemen traktörümüzüne geldik. Güve ilacı atıyorum arkadaşlar. Yine yani saçma büyüklüğünde olduğu zaman takip ederim. Yine o zaman bir daha atarım. Ama şu anda güve var arkadaşlar ve büyük zarar verecek. Yani zaten biliyorsunuz çiçek nesli ile tane nesli arasında fazla bir zaman yok. Buraya çok dikkat etmek lazım. Yani genelde zararlar bu zaman oluyor. Şimdi arkadaşlar bak biraz önce işte ben şu anda biraz attım. Görünce sizle hemen paylaşmak istedim. Şimdi bazı yerlerde daha şu anda tomur ama bizim buradan meyve tutumu başladı. Şimdi arkadaşlar biraz önce atarken yeşil kurdun aşağı doğru güvenin uzadığını gördüm. Şimdi şöyle yaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorsanız bak şu anda bak şu görüyorsanız düştü. Bak şurada bir tane takılmış. Bu güvenin var olduğuna işarettir. Şimdi mesela bak şöyle çekelim şu taraftan. Şimdi arkadaşlar bak şurada bak sallanıyor. Takılmış çiçek düşmüyor. Şimdi öyle bir şey ki arkadaşlar. Bu güve akşam mesela geliyor burada işini görüyor. Daha sonra bu ağıyla aşağı iniyor. Sonra tekrar akşama doğru yine yukarıya çıkıyor ve büyük zarar veriyor. Yani kesinlikle arkadaşlar takip edin. Yani illaki bu karabiber veyahut da işte saçma büyüklüğüne gelmesi gerekmiyor. Şu anda güve var. Yeni düşmüş arkadaşlar. Hemen bir müdahale yapacağım. Şöyle saçma tanesi gibi az daha büyük o zamana kadar bunu idare edecek. Yine lambda etken maddeli bir güve ilacı atıyorum. Tek tük de çiçek var. O yüzden yine aynı o şekilde lambda etken maddeli ilaç atacağım.
Daha sonra arkadaşlar ilacımı değiştireceğim. Onu da size etken maddesini o zaman paylaşacağım. O biraz daha uzun ömürlü olacak. Yani ben o ilacı bir şöyle bir ay ağacın üzerinde korumasını istiyorum. O yüzden yani o ilacın herhangi bir zararı da olmayacak çiçeğe, meyveye. Ama şu anda yine yani tek tük çiçek olduğu için, özellikle bu aşağı kısımlarda olduğu için yine etken maddesi lambda olan bir ilaç atıyorum. Arkadaşlar ağaçlarımızda güve var. Yani takip edin ağacınızı, yedirmeyin arkadaşlar. Yazlık yani şu anki zaten yapacağımız bizim müdahale yani bir sezon boyunca gidecek olan bir şey. Ürünümüzü kaybetmeyelim arkadaşlar. Şimdi tarlanıza geldiğiniz zaman ağacınızı şöyle sallayın arkadaşlar. Şöyle sallayın. Bak tekrar gösteriyorum. Bak şurada takıldı arkadaşlar. Şurada takıldı bak. Bunu görüyorsanız bak şurada var. Bunu görüyorsanız arkadaşlar ağacınızda güve var demektir. Yani 3-4 gün sonra da bu ne olacak? Kurt haline dönecek ve şeyleri, meyveleri yemeye başlayacak. O yüzden arkadaşlar hemen acilen buna bir güve ilacı atmamız gerekiyor. Biz bugün atacağız Allah izin verirse. Yunus'un çiftliğinde kalmaya devam edin. Bir de arkadaşlar yani takip edeceğim. Şöyle saçma veya az daha büyük olduğu zaman bir ilaç daha atacağım arkadaşlar. Yani şöyle keşke ben biraz önce kurdu gördüğümde çekseydim arkadaşlar. Yani yeşil bir kurt. Keşke çekseydim ama işte çekemedim. Yani ağacınıza gelin, tekrar söylüyorum, ağacınıza gelin. Benim ağacımda güve var mı yok mu? Değil. Şöyle sallayacağım arkadaşlar. Ağacınızı şöyle sallayın. Yani zaten böyle kurt da olsa aşağı doğru böyle süzülecek. Şu yani boşta şöyle sallanan şunları görüyorsanız bak arkadaşlar. Şöyle görüyorsanız ağacınızda güve var demektir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Arkadaşlar şimdi biraz önce söylemiştim bak. Şu vaziyette bak şurada görüyor musunuz bak. Bu güve arkadaşlar. Bu güve buradan aşağı iner. Tekrar bu yukarıya geri çıkar. Yani sıcaklar kızdığı zaman, aşırı sıcak olduğu zaman toprağa girer. Aynı yapmış olduğu şeyden akşamın serinliğine tekrar yukarı geri çıkar. Şimdi arkadaşlar demek ki güveler çıkmaya başlamış. Tam zamanında şu anda bir uygulama yapıyorum. Bu çiçek neslinde işte bunlar kaçan arkadaşlar. Bunlar kurtulanlar. Dikkat edelim. Şu anda Adana Yumurtalık Sugözü Mahallesi'nde yani güve durumu bu arkadaşlar. Lütfen zeytinci arkadaşlar gitsin bahçelerine bir gezsinler. Yani yazık yani. Bu kadar baktık, şey yaptık, ilaç attık. Tam böyle koruyacağımız zaman eğer bu güveye yedirirsek yazık ederiz arkadaşlar. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkına yazık olur.